Hoş geldiniz programımıza öncelikle Fatih Bey.
Sizler de hoş geldiniz işletmemize.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Enerjinize çok daha iyi olduk gerçekten.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladınız misafirperverliğinizden dolayı.
Memnun olduk.
Efendim öncelikle gerçekten çok güzel. Şimdi bu sanatı mimarimiz Eda Hanım tabii kendisi icra etti.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ona da değineceğiz. Yavaş yavaş konumuza başlayalım istiyorum.
Lütfen buyurun.
Sizleri de çok fazla yormadan önceliğimiz olarak biraz Fatih Bey'i tanıyabilir miyiz?
Fatih Demirel ben. Çatalca Elbasan köyündeyiz. Burada doğduk, büyüdük. Ailemiz burada. Uzun yıllar özel sektörde, özellikle inşaat sektöründe çalıştıktan sonra 3 yıl kadar önce de tiny house sektörüne giriş yaptık. Son bir yılda da kendi işletmemizde burada bu işletmenin içerisinde faaliyet gösteriyoruz. Ekibimizle beraber.
Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki efendim, sektöre giriş hikayemiz nasıl başladı ve bu yolculukta neler yaşandı? Hayalimiz miydi yoksa bir anda inşaat sektöründeyim evet ama bunu yapacağım dedik, ertesi gün bunu yaptık mı?
Yok, öyle olmadı aslında. <laughs> Evet, inşaat sektöründeydik. Son yıllardaki süreçleri biliyorsunuz, pandemi geldi. İnsanlar eve kapandı, yeni arayışlar içerisine girdiler. Şehir hayatından sıkılan insanlar alternatif bir yaşam tarzı arayışı içerisindeydiler. Biz de aynı şeyleri yaşıyoruz. Dolayısıyla gözlemlerimiz bize aslında bu sektörü tarif ediyordu. Sonrasında pandemi bu süreci hızlandırdı. İnsanların farkındalığı da arttı. Biz de kendi imkanlarımız ölçüsünde aksiyon almaya çalıştık ve iş bu noktalara geldi. Aslında daha çok başındayız. Kendi adımıza söyleyelim. Hani güzel işlerimizi yaptığımızı düşünüyoruz ama daha yolun çok başındayız. Devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Peki efendim, şimdi ekip kadromuzdan bahsetmiştik. Şimdi işletmemize giriş yapmadan önce bir öncelikle çalışan güçlü ekip kadromuzun sayısını öğrenmiş olalım.
Şöyle, toplamda 16 kişilik bir ekibimiz var. Bu ekibin tamamı tam zamanlı değil. Kemik kadromuz 8 kişi. Tabii içeride bir ev inşa ediyoruz. Bunun işte mekanik tesisatı var, elektrik tesisatı var.
Evet. Çok güzel de bir atmosfer var aşağıda gerçekten.
Teşekkür ederiz. Bazı partnerlerimiz işleri oldukça yarı zamanlı olarak gelip bizimle beraber çalışıyorlar ama toplamda 16 kişilik bir ekiple bu işi sürdürüyoruz şu anda.
Neler yapıyoruz bağımında? Biraz tiny house'u açabilir miyiz?
Şöyle, aslında biz plakalı, ruhsatlı römorklar üzerine karavan ruhsatlı evler inşa ediyoruz. Bu ürünleri imarı olmayan arsalarınızda, tarlalarınızda, bağ, bahçe tarzındaki yerlerde belediyelerle problem yaşamadan kullanabiliyorsunuz. En büyük avantajı tiny house'ların bu aslında. Türkiye'de insanlar şu anda hafta sonu nefes alabilmek için, işte ne bileyim bir tatil, küçük bir tatil evi olarak kullanabilmek amacıyla bunları ediniyorlar bugün için. Ama yakın gelecekte biz bunun tam zamanlı yaşam alanı olarak kullanılacağını düşünüyoruz. Ve sadece ev olarak değil, işte ofis olarak, spor salonu olarak, Benzer birkaç dalda daha ürünün farklılaşacağını öngörerek tasarımlarımızı ona göre geliştirmeye çalışıyoruz.
Efendim evet, burada tabii ki mimarımız Eda Hanım da devreye girmiş oluyor. Öncelikle bir tasarım, yani öncelikle bir analiz, daha sonrasında tasarım ve daha sonrasında sonuca ulaşmış oluyoruz bizler de.
Tabii.
Yapabileceğimizin en iyisini yapabilmek adına burada bütün süreç bu şekilde işliyor aslında.
Evet, ilk başta sahadaki ihtiyaca göre, yani kaç kişi için ne tarzda bir ev tasarlayacağımızı düşünüyoruz. Biliyorsunuz çok küçük alanlarda çözüm üretmek zorundayız. Bunun için de ciddi bir emek harcanıyor. Dolayısıyla önce hedefi belirliyoruz. Hedef kitleye uygun bir konumlandırma, alan planlaması, akabinde mimari detayları birleştirerekten ürünü ortaya çıkartmaya çalışıyoruz.
Aslında sizlerin de yapmış olduğu şey sanat. Baktığımız zaman.
Tabii Eda Hanım'ın liderliğinde evet mimari ekibimiz gerçekten bir sanatkar gözüyle çalışmaya çalışıyor.
Evet. Hı hı.
Yoksa çok birbirine benzer ürünler çıkıyor. O noktada biz farklılaşmaya çalışıyoruz. Farklı ebatlarda, farklı tasarımlarda, işte renklerinde, pencere ebatlarında, kullanım alanlarında bunu sürekli güncelleyerek yeni modellerle stoğumuzu zenginleştirmeye çalışıyoruz.
Şahane. Peki Fatih Bey, son olarak şu anda elimizde olan projemizden biraz bahsedebilir miyiz?
Evet.
Yani ne kadar zamanımızı alabilir? Şu anda neler yapıyoruz ve teslimi ne zaman gerçekleşecek?
Şu anda toplam 10 adetlik 55 metrekare kadar kullanım alanı olan temelde 3 farklı model içeren 10 tane tiny house üretimimiz devam ediyor. Bir tiny house köyü şeklinde yatırımcımız bunu değerlendirecek. Onlar için ürettiğimiz ürünler bunlar. Hepsinin tasarımı bize ait. Hepsi birbirinden farklı modeller. Yakın bir lokasyonda konumlanacağı için aynı zamanda bizim büyük bir showroomumuz olarak hizmet verecek. Onun haricinde perakende müşterilerimizden almış olduğumuz siparişlerimiz var. Tahmin ediyoruz Ağustos ayının sonu, Eylül ayının ortasına kadar üretimimiz bu şekilde devam edecek.
Aslında çok da hızlı bir şekilde gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Şöyle bir tane, yani bizim aylık ortalama 2 tiny house üretim kapasitemiz var şu anda. Mevcut fabrika alanımız, kapalı alanımız, işte açık alanda kullanım alanlarımızla beraber şu anda ayda 2 tane üretebiliyoruz. Hedefimiz yıllık %15, %20 büyüyerek bu sayıyı 3 ve 4'e çıkartabilmek ama çok büyük oranlarda seri bir imalat yapmak gibi bir düşüncemiz yok açıkçası. Biz daha çok butik tarzda tasarımlarla özel işler yapmak hedefiyle bu yola çıktık aslında.
Hedefte demişken aslında şimdi ileriye yönelik olarak hedeflerimizin neler olacağını da izleyici kitlelerimizi buradan taşımak isterim. Markamızı nerelere taşımayı düşünüyoruz? Aslında farklı sektörlerde de bulunacak mıyız yoksa burası için mi devam edeceğiz? Neler yapmayı düşünüyoruz? Hedeflerimiz neler?
Ya şöyle, biz aslında ekip arkadaşlarımızla beraber hani zamanımızın çoğu iş ortamında geçiyor. Bu hayatımızın geri kalanında da hep böyleydi.
Fark ettik ki çalışırken mutlu olamazsak evde de mutlu olamıyoruz. Çünkü eve zaten bir zaman kalmıyor.
Evet.
8'de 9'da eve gidip çocukları yarım saat görüp.
Yani zamanımızın yarısını burada geçiriyoruz aslında.
Evet. Dolayısıyla şu an keyifli bir ortamımız var. Kimse ayağını sürüyerek işe gelmiyor. Burada da çok böyle hadi yetiştirelim, hadi yetiştirelim havasında değiliz. Çünkü biz zaten onlardan kaçarak bu işi kurmaya çalıştık aslında.
Çok güzel bir
Dolayısıyla çok hızlı büyümek gibi bir derdimiz yok. Hedefimiz de o değil.
emin adımlarla.
Hedefimiz evet yavaş yavaş butik işler yaparak yani tarzımızı yansıtabileceğimiz işler yapmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar programımıza konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz ekip arkadaşlarımız adına.
Bizleri ağırladınız. Ekranlarınızın karşısından ayrılmayın diyoruz. Türkiye ve dünyayı birlikte gezelim. Görüşmek dileğiyle.